olan temiz fıtrat mı oluyor?
Ha işte
Yani o fıtratı bozuncaya kadar Allah gelip ona nimet olarak bağışladığını değiştirecek.
ha
Ben bozmam sizi diyor Allah.
yani o fıtratı bozmayan insanları ben bozmam diyor. Fıtratını bozarsa kendi değiştiriyor bunu. Hani kendi ellerinizin önüne sürdüklerinizden dolayı siz cehennemde.
Ha. O zaman elli ikinci ayetle beraber okursak Firavun ailesi ve onlardan öncekilerin gidiş tarzı gibi Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Yani bunlar kendileri ettiler, kendileri buldular. E bize de diyor ki Allah, siz de onlar gibi olmayın. Benim size bağışladığım fıtratı değiştirmeyin. Değiştirmediğiniz sürece ben sizi değiştirmem. Ama değiştirirseniz geri de döndürmem diyor o zaman.
Yani ne diyordu? Cehenneme onlar girdiklerinde biz bundan habersizdik dememeniz için bunu yerleştirdik size diyor Allah.
Evet. Ya da bizden öncekiler müşrik bir toplumdu. Bizden öncekilerin yaptıklarından dolayı bizi helak ede, helak mı edeceksin dememeniz için böyle yaptık diyor.
Helak mı edeceksin? Dememeniz için. Yani size doğru yolu bulacak sermayeyi verdik, eğilimi verdik, gücü verdik. Ama siz saparsanız da kendi aleyhinize, hidayete gelirseniz de kendi lehinize diyor. Sizi Allah e, kesinlikle e, Rabbim Allah'tır sözünü bozmadığınız sürece Allah sizi kesinlikle değiştirmez ifadesi kullanıyor. Yani
O zaman hocam bu durumda bir kişinin hocanın oğlu olması veya papazın oğlu olmasının arasında bir fark yok. Yani Allah herkesin direksiyonunu kendi eline vermiş.
aynen tabii bu çok önemli. Yani her insan kendi kararını kendisi veriyor. Ee, Kur'an bunlarda boşuna örnek vermiyor. Bir Nuh'u örnek veriyor. İşte oğlu Müslüman değil. Bir Lut'u örnek veriyor. İşte karısı Müslüman değil. Bir İbrahim'i örnek veriyor. İşte babası Müslüman değil. İfadesiyle bunları anlatıyor.
Evet.
Yani şu ayeti burada yine bütünlük içinde anlamak doğru olmaz mı? Yani kişi kendisi istemedikçe bütün dünyadaki insanlar toplanıp bir araya gelseler onu ne doğru yola götürmeye güçleri yeter, ne yanlış yola götürmeye güçleri yeter. Kişinin
Hocam o zaman bu ayet e, gelenekteki kadercilik anlayışına da ters düşüyor.
tabii ki, tabii ki yani kişi kaderini kendisi çiziyor. Allah çizmiyor onun kaderini.
Yani hep geleneksel din anlayışında Allah doğmadan önce insanların kaderini yazmış, çizmiş bir kitaba e, koymuş. Kesinlikle o kader değişmez diyorlar. Oysa Allah kimsenin kaderini <laughs> oturup da bir katip gibi yazmaz. İnsanın kaderini kendi eline bırakır. Ee, hani su akar kendi yolunu bulur derler ya. İnsan kendi kararını kendisi veriyor. Kesinlikle ona kendisi istemedikçe bir zorlayıcı bir güç kullanıp da yanlış yola veya doğru yola kimse götüremiyor onu.
Evet. Evet arkadaşlar. Allah herkesin direksiyonunu kendi eline vermiş. Dileyen Kur'an'ın başına oturur. Dileyen televizyon dizilerinin başına oturur. Dileyen de meyhanede içki masasının başına oturur. Sonuçta sizin için yalnızca ellerinizle işlediklerinizin karşılığı vardır diye buyuruyor ayet. Ne kadar ekmek, o kadar köfte. Türkçesi bu. O zaman eğer biz akıllıysak, ciddiysek bu dünyada daha fazla Kur'an'ın başına oturmamız ve onun dediklerini daha fazla yapmamız gerekiyor. Yoksa diğerleri gibi dünya hayatı bizi de aldatır götürür. Sen kendin ettin kader diyemezsin. Peki arkadaşlar, saatimiz geldi. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Yarın inşallah elli dörtten devam ederiz.
İnşallah. İnşallah.
Peki.
O, oldu.
Bugün sessiz bir gece, sessiz bir gece oldu. Çok fazla konuşamadık ama epey hızlı gittik. Yarın inşallah daha rahat, daha çok konuşuruz.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.